Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hileli Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi Nulls Brawl var. İlk size indirmesini göstereyim, nasıl indirildiğini. Buradan Brawl Stars A P K indir hile yazıyoruz. Burada şu böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. İlk en üsttekine basın. Yazıyoruz Brawl Stars A P K indir A P K Brawl Stars hile A P K indir yazıyoruz, orada değil. En ortadakine tıklıyoruz. O en üsttekine tıklayıp ben gittim, az önce video çekiyorum. Bir bölüm olur. Buradan download diyoruz. Şunu kapatıyorum. Orada indirmesine izin veriliyor falan yazıyor. Kabul ediyoruz. İndir diyor. Şu an kur falan diyoruz. Bir şeyler soruyor. Neyse, Nulls Brawl'a girelim hemen. Bende bütün karakterler var. Nasıl? Kutudan çıkarmadım arkadaşlar. Buradan girdim. Buna basın. Burada karakterleri de açıyor. Burada da upgrade yapıyor. Hepsini onun seviye yapıyor. Şey yapıyor. Tıklayıp direkt şey yapın. Kabul edin. Tekrar deneye basın. Direkt gelmiş oluyor karakterler. Hemen bir maça girelim. Hepsi var, göstereyim size. Gale'den Crow'a Sandy. Hepsi var arkadaşlar. Gösterdim. Hemen bir Crow'la maça girelim. Hemen giriyor. Girdik. Şimdi YouTuber'dan kanal yaptım. Şakasını. Şaka olsun diye komik. De oyun kaşıyor da adam neden bunu seçmiş? Bu kötü diyeceğim, bu iyi. Arkadaşlar ölecek. Öldü. En azından onu öldürdüm. Bu kupa aldım yine. De. Yine de. Yine girelim maça bir. Bütün maçlar var orada yeni gelen güncellemeyle. Aynı Brawl Stars gibi. Hadi. Gelmedi. Arkadaşlar bu ne adına? Adam ne kadar vuruyor? O kadar ben bir ondan güçlü seviyeyim. Küçük oldum şu an. Değiştireceğim. Hemen şuradan neyi seçelim? Spike bile var. Robo Spike var. Sakura da var. Hepsi var arkadaşlar. Hmm, hangisini seçelim? Sport seçeceğim. Da Tropic Sprout seçeceğim. Hemen Tropic Sprout'la girelim maçımıza. Ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok gelmesini istiyorsanız.
Ay be, bir öldüm, bir göstereyim izleyenlere. Önce bir öldüm mü? Hayır, bir şeyle girerim. Neşiyle girdim. Bir de arkadaşlar bir sorun var nedense. Biraz parça girdiğimizde çıkınca kaldığımız yerden açmıyorum. Ben az önce açmıştım. Açtım. Oyunu kapatıp girince gidiyor hepsi. Mesela ben buradaki bütün kutuları da açmıştım. Ama olmadı. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Bir sorun çıktı. Ve şarjım oh, şarjım on iki. Burada açamıyorum bir de. O da var. Bakın açılmıyor. Önceki ödülleri de alıyorum bak. Açılmıyor. Bunları da açıp denedim. Açılmıyor bu. Çok saçma arkadaşlar. Brawl Pass çökük. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Neyse arkadaşlar bir sorun çıktı. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu bölümü tanıttım diyelim. Brawl Pass'ı. Ay Brawl. Brawl. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.